Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ya tam sana bakarken
Al işte. Abi elli kişilik map <laughs> yandık. Abi biz direkt biz kaçalım lan direkt bence.
bir dakika, ben seni ben seni arıyorum.
Bakayım sen neredesin lan cidden? Allah tipe bak ya. Arkadaşlar ben bu ben bunun hesabını hackleyeceğim. Bunu bilin.
Neden?
Abi tipini değiştireceksin artık yeter.
İyi tamam, tipini değiştiririm sonra. Zaten sıkıldım yani. Aldığımdan beri bunu kullanıyorum.
Abi ben şu an geriye doğru gideceğim. Sen ortaya doğru git, ben geriye gideceğim.
Ya ben ben seni takip edeceğim, merak etme.
Adam beni takip ediyor lan, yürü gitsene peşimin başımdan.
Ben arkandaki benim bebek.
Lan bir yürü git, adamlar ortaya geçsin, kaç. Geliş.
Ya arka arkandaki benim ya.
Biliyorum adam arkamdan geliyor.
Ya. Yo ar- arkamızda adam, adam gelmiyor ki. Bebiş İstanbul, arkamızdan bir, bir gelmiyor.
Ee, chest nerede? Burada chest olması lazım.
Şu an rotamız yakıyor.
Rotamız burası.
Oha, video çekerken öyle bir F P S alıyorum ki. Normalde video çekerken yirmi F P S falan alırım. Aa, chest. Oha, tier iki.
Bakayım ne çıktı, göster bana.
Bak izle beni. Ya bot <laughs> pantolonunu aldı bebe.
Kılıç var mı?
Yok. Ama yay var. Ama ok yok. Bir de golden apple. Ölürsem yerim.
Golden Apple var oğlum.
İki elma bir demir. Bir de bana vurdu, setimin canı gitti. Sen nereye gittin?
Aşağı doğru iniyorum şu an ben vallahi. Abi kılıç bulmamız lazım bizim ya. Yoksa öleceğiz.
Aynen, yoksa oyun bizde değil. Aa, gördüm seni. Kaybolma, gel buraya. Aa, fall damage yedim.
Oo.
Oha, on altı kişi kalmış. Ne hızlı ölüyorsunuz. Abi oha, üst üste kaç tane adam öldü.
Abi ben şimdi...
Oha, yerde deri pantolon buldum.
Abi adam var.
Sek.
Shift'e basarak gitsek mi lan?
Bende lag var. Yokmuş. Nerede adam?
Ula! Ula ölüyorum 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 ölüyorum.
Ölüyor.
Kaç. Allah!
Za.
Abi yemek yemeliyim.
Bir dakika.
Aa altında chest varmış, ben görmemişim abi.
Ben, benim şeyim var.
Ayıp.
Golden Apple'ım vardı ama.
Ayıpsın vallahi ayıpsın.
Thanks. Birazdan annem odaya basacak.
Abi adam geliyor arkamdan. Aman tanrım benim. Ula!
Za, seni gördüm. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, Berk'in ölüşünü izleyeceğiz.
Hayır. Hayır.
Öldü ya, ben kaçıyorum.
Abi yukarı çık lan Berkant. Yukarı çık.
Öldü şu an gördüğünüz gibi. Görmediğiniz yani, ben öldüğünü çektim.
Ölmedim.
Ama ölecek.
Merak etmeyin, ölecek. Herkes bir gün ölecek.
Ulo arkamdan geliyormuş adam, ben de dolaşıyorum arkadan.
Ben kaçtım.
Lan yürü git.
Şunların altında chest var mı? Yok. Hep altında kızıltaş çıkıyor ya.
Abi yanıyorum yanıyorum, adam ölecek.
Kızıltaş. Salladım full. Ay inşallah ya bir türlü. Abi bir türlü benim. Hmm. Geber.
Tim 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 tim.
<laughs> En iyisi zaten şeyin yok. Kılıcın falan da yoktur. Kılıç bulduysan helal yani, alırsın da o da senin noob, noobluğuna ya da proluğuna bağlı, ne yapayım. Ben de birazdan ölürüm zaten.
Ulo adam öldürdü.
Yani yaşayacağım diye bir kural yok benim şu an.
<laughs> Lobi yazdım ya. Dur yana geliyorum.
Gel.
Buraya, buraya, buraya.
Aa, saplingim var. Yemek.
Lan tipe bak ya. Oğlum sen tipine ben ya.
Artık bir yayın var.
Arka, ben video çekiyorum. Arkadaşlar merhaba. Ben ben çocuğun hesabını hackleyeceğim, bunu bilin.
İzle bak beni.
Bay bay.
Ya mami.
Tipe bak ya.
Tamam, değiştireceğim ben zaten. Sıkıldım zaten.
Ben ben öleceğim ya. Ben lobi çekiyorum.
Ama gene tatlı bir şeyler yap. Aa, elimde papatya var.
Ben lobi yaz. Abi sen her çiçek derdindesin ha sen hala.
Ben seni izlemiştim.
Ben ben seni izledim adam. Ben ben lobi yazdım. Neyi hangisine gittim acaba? S G yüz yirmi bire tıkladım.
Ya şu an kılıcım bile yok. Sadece beş tane okum, bir tane yayın var.
Aa chest. Ve G G. Abi.
Aa, ölmüyor.
Abi ölmedim. Bir tane Hunger Games'e girdim. Başladı, tamam mı?
Hı.
Bir dakika. Ah, aha deathmatch'e kalacağız inşallah. beş kişi öldürdüm. Aman tanrım, iki diamond kılıç yapayım ben.
Aman tanrım, adam beni gördü.
İki, iki diamond kılıç. Oo, iki tane diamond kılıcım var. Aman tanrım. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Hemen.
Ve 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 deathmatch'e kaldık. Oo, deathmatch.
Ne ara? Daha yeni girdim.
Abi beş kişi öldürdüm lan, sen ne diyorsun?
Ne?
altı kişiyle deathmatch.
Çok pis point gelmiştir.
Aman tanrım, yüz yirmi üç yüz point diyor.
Aa, yaşasın taş kılıç.
Oho.
Ee, sen kimi öldürdün?
Abi ben bir, bir, V I P'i öldürdüm.
Abi setime bak ve oyuncu sayısına bak ya.
Ben V I P'i öldürdüm lan. Beşi team kestim arkadaşlar. Teksiz tekim bile yok lan benim fakirim.
Sekte kullanmaması lazım zaten, değil mi?
Hack kullansam da oğlum ama millet şu an ben ban yemiştim lan M S G'de, sen ne diyorsun hack'ten?
Nara. Daha yeni aldın.
Hack'ten değil, lag'dan lan, lag'dan Volt iki gelmedi.
Daha premium'u yeni aldın. Nasıl banyo ya?
Abi ben premium daha sen sen senle konuşmadan önce almıştım. Herkes ban yemişti, İsmet R G falan. Ben de İsmet R G'nin tam İsmet R G'nin tam yanındaydım, ban yedim.
Ben yemedim. Ben yemedim. Ya ben video çekiyorum şu an. Ya reklam yapıyormuş gibi oluyor.
Sen ben reklamını bebe.
Ya mama çocuk.
Aktif değil. Lan copyrightlı şarkı açın hadi beyler.
Bak. Yapma.
Lan müzik açacağım bir tane. On copyrightsız.
Olsun, açma.
Tamam.
Şu an <laughs> salonda çok duygusal filmler izleniyor. Aa, suya bir yere düştüm sandım.
Müziği duyuyor musun kardeşim? Çok güzel.
Yok, gelmiyor bana müzik.
Oh yeah. Dan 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 dan.
Come on.
Copyright şarkı açtım, inşallah videonun da gelmez.
Sesini bir yere sesini duyabiliyorum ama video çıkarmıyorum. Ama yani şu an duymuyorum sesini. Abi şu an adam bir koysa ölür mü ya? Öyle setim o kadar berbat ki.
Aman tanrım, öldürüyor adam beni, öldürüyor. Oo! Ve G G.
Ya niye öyle atlıyor al şunu.
Oh Allah'ım yarabbim, adamı öldürdüm.
Ya E S C. Yanlışlıkla başka tuşa bastım. Ya yedi kişi kaldı, setime bak ya, bir full iron. Çok bir şey.
Şu güzel müziği duyuyor musun?
Ya kapat şunu.
Yeah, copyright şarkı.
Za.
Dur lan, full ses açacağım, dur.
Orada chest var mı? Oha, double chest.
Arkadaşlar duyun şu güzel, şu müziği duyun.
Buraya gelen adam zengin. Yemek.
Müzik geliyor mu?
Yeah.
Şimdi geliyor mu?
Ya beş kişi kaldı. Bana geliyor da herkese gelmiyor olabilir.
Arkadaşlar size copyright şarkı açacağım. İzleyin. Şaka yaptım.
Adam geliyor. Ama uzakta. Olsun, geliyor.
Müzik geliyor mu?
Ya geliyor, kapat şunu. Ya kapatır mısın?
Copyright değil oğlum bu.
Olsun, kapat. Ben araya zaten müzik şey yapacağım, merak etme sen.
Aa! Abi senin müzik, ben de ben de kaç müzik var sen biliyor musun?
Bende de bir sürü var bebek.
Ben de, abi senin bir tane en son yüklediğin müziğin adı neydi ya?
Unuttum.
İsmet R G'nin bir tane var mı?
O İsmet Regen değil o. Pe gezinirken bulmuştum.
Lan yürü git.
Valla.
İsmet R G'nin şarkısını kullandım. Ben de aşağıdan yazıyorum İsmet R G'nin niye şarkısını kullanıyorsun?
Sen İsmet Regen deyip durma abi, video çekiyoruz bebek.
Abone olun lan İsmet R G'ye. Var mı size?
Abi oha ya, dört kişi kaldı, setime bak ya, ben kesin öldüm.
Ha, dört kişi kaldı.
Hayatımda bu kadar kötü itemlarım olmamıştı.
Ben işte, ben bir kerecik de, bir kerecik kazandım ya.
Oha, taş kılıç. Ama benim demir kılıcım vardı neyse.
Hı.
Za. Demir kılıcım var, taş kılıca sevindim ya. Bir yanda taş, taş kılıca sevindim.
Abi bir kerecik ya, bir kerecik bir de içme. Abi az önce öldürmedim, şaka yaptım millete.
Ya da arkadaşlar geldim odaya bir baskın yedim.
O baskının bütün bütün harflerini ben ezbere biliyorum.
Ne?
Bana hakaret gibi oldu. Benim videoda, videomda çıktı lan.
Ya yirmi dokuz saniye kaldı deathmatch'in başlamasına.
O, o videoyu ben koyacağım bunu montaja. <laughs>
Funny Montaj hani senin bitmiş de.
Arkadaşlar Berk Gaming Minecraft T R bana da abone olun.
Minecraft.
<laughs> Minecraft.
Ya Minecraft diyorum. Minecraft ne ya?
Minecraft. Ben öyle, ben öyle olacağım. Ha!
Minecraft'lara tepki olarak doğacağım artık bizi.
Arkadaşlar hack, hack'i bırakın bak. Ben Berk Gaming mini bu Berk, Berk Gaming boşluk mini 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 durumda şu an.
Geldim. Deathmatch başlamış.
Abi
Ölüyorum.
İnşallah ölürsün. <laughs>
Ya bunlar team çıktı. Beni okluyorlar.
Ya bana ne? Ben mi geliyorum yanında? Sen benim sen
Ha bu yaşasın, bunlar team değilmiş. Rece canımı regenleyebilirim. Aa, Golden Apple'ım varmış. Adam Golden Apple, Golden Apple yiyip de alacağım. Za.
Abi ben ay ya abi bana ne kırıyor? Bana ne ya?
Ana. Ana. Adam Diamond kılıç yapmış.
Öldüm mü?
Hayır ölmedim. Koşturuyorum, koşuyorum şu an.
Abi öldü ya, boş ver, bir şey olmaz.
on dakikalık video lan.
Benim moneyim kaç lan?
Ya. Koş.
Uhu beş bin.
Dutchman koş. Dutchman koş.
Oo, zengin olmuşum lan ben.
Oha lan. bir vs bire kaldık. Lanet. Setim de bok gibi zaten. Eda ya.
Abi ben senin videonu istemiyorum. Ben çağdan çıkacağım ya ben.
Ya kastı lan.
Abi sen bu videoyu bence koyma.
Koyacağım. Canım istedi.
A- abi
Evet arkadaşlar, görüşürüz diyorum. Başka Hunger Games gö- videosunda görüşmek üzere.
öldün mü?
Öldüm. Başka Hunger Games görüş Başka Hunger Games'te görüşmek üzere.
Tamam.
Goodbye.